Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ifadenin değerine eşittir diye soruyorlar. Bize verdikleri ifadede negatif kesirli terimler yer alıyor. İlk bakışta göze biraz zor gelmiş olabilir. üçün bir bölü beşinin kuvvetinin ya da üssünün, hatta bunun negatifinin neye eşit olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Üstüne burada bir de bir bölü üç ve eksi iki bölü beş gibi ifadeler de var. Bu ifadeyi nasıl sadeleştirebiliriz? Önemli olan bir bölü üçün üç üzeri eksi bire eşit olduğunu hatırlamak. Yazıyorum. bir bölü üç, üç üzeri eksi bire eşittir. Bunu buraya uygularsam üslü sayıların tabanlarının aynı olacağını düşünüyorum. Bir bakalım. üç üzeri eksi bir bölü beş çarpı bir bölü üç yerine üç üzeri eksi bir yazacağım ve bunu da buraya eksi iki bölü beş. Şimdi de üslü ifadelerin özelliklerinden faydalanalım. Bu kısımla başlayacağım. Bir sayının üssünü alıp sonra bunun da üssünü alır isek üsleri çarpmamız gerekiyor, öyle değil mi? Hemen yazıyorum. üç üzeri eksi bir çarpı eksi iki bölü beş. Üs önce eksi bir sonra da eksi iki bölü beş olunca bu üsleri çarpabiliyoruz. Bunu da başına yazayım. üç üzeri eksi bir bölü beş eşittirleri de koyalım. üç üzeri eksi bir bölü beş çarpı üç üzeri eksi bir çarpı eksi iki bölü beş, iki bölü beş eder, yani üç üzeri iki bölü beş. Ve şimdi de tabanları aynı olan iki üslü sayının çarpımını almamız lazım. Bunun için de bir kural olduğunu unutmayın. Tabanı yazıyorum. üç üzeri eksi bir bölü beş artı iki bölü beş. Tabanları aynı olan iki üslü sayıyı çarpıyorsak bu üslü sayıların üslerini ya da kuvvetlerini toplayabiliyor idik. Bu özellikleri tam olarak hatırlamadıysanız Khan Akademi'deki ilgili videoları izlemenizi öneririm. Ve artık işimizin çok kolay olduğunu siz de görüyorsunuz değil mi? Eksi bir bölü beş artı iki bölü beş, bir bölü beş eder ve üç üzeri bir bölü beş. İşte bu kadar.